JITEM'i kuran Teoman Koman, jandarma komutanı ve JITEM'in cinayetlerini ortaya çıkartan kitabı yazan benim, Asit Kuyuları'nı 2008'de. Davayı açtıran Tahir Elçi, Kürtlere en büyük yardım yapan benim. Benim Van Gölü Canavarı JITEM kitabım var. 2008'de çıkardığım iki kitap var. Biri Kara Kutu, Asit Kuyuları'nın yerleri. Diğeri Van Gölü Canavarı JITEM. Bir kayboluyor, bir ortaya çıkıyor. Ve sağ olsun o zaman Çetin Ağaşe diye bir gazeteci arkadaşımız kendi yaptığı röportajları bana verdi. Kendisi çekildi. Sessizliğe büründü. JITEM cinayetlerinin arkasında Mehmet Ağar var. Ayhan Çarkın, Sedat Peker'in adamları var. Yani bu kadar basit. Biz bütün cinayetlerin kimler tarafından işlendiğini biliyoruz. Süleyman Soylu gündemi değiştirmek için Erdoğan'la görüştü ve Sofu Nurettin diye PKK'nın Suriye sorumlusu olan adamı öldürdük diye açıklama yaptı. Ben PKK kaynaklarına, Rojava kaynaklarına baktım. Almanya Yeni Özgür Politika Gazetesi yayınlanıyor. Baktım, Sofu Nurettin yaşıyor. Ve yalan. Yani hedef saptırmak için gündem değişsin diye Canhıraş Süleyman Soylu toplumu aldatacak bir yalan haber üfürüyor. Cüneyt Özdemir yani 5 maymun oynuyor. 3 maymun değil. O 5 maymun oynuyor ama ara sıra iyi bir gazetecilik yaptı. Hadi Özışık'ın rezil rüsva olmasında katkı sağladı. Yani bakıyorsunuz Sofu Nurettin'le ortak çalışan kim? Bölgede Amerika. Ve Amerika yıllardır PKK'yı Rojava'da legalleştirdi. Tam 10 yıldır PKK'nın güçleri Kandil'de değil. Boş yere Kandil'i vurmasınlar. Suriye'de, Rojava'da Peşmerge ordusunun %10'unu PKK'lılar, eski PKK'lılar oluşturuyor. Sofu Nurettin de onların lideri. Bir de Rojda diye bir kadın var. Kadınları organize eden. Siz bölgeyi bilmiyorsunuz. Eskiden beri ben bölgenin hakimiyim. Bölgede benim haber kaynaklarım çok. Yaprak kımıldasa benim haberim olur. Ben gazeteciyim. Yani Güney Kürdistan diyorlar. Rojava'da, Barzani bölgesinde, Türkiye'de, Orta Doğu'da, dünyada yaprak kımıldasa benim haberim olur. Ne yapmışlar? Hınçlarını alamamışlar. 72 yaşında şu kadını gözaltına almışlar. Mardin'de. Mardin'de PKK'nın bir kolu var. Aynı zamanda Erdoğan'ın da uyuşturucu kartelinin bir kolu var. Hepsi Kürt kökenli. Dargeçit'ten Ermeni kökenli. Erdoğan'a destek veren uyuşturucu karteli Mardinliler Ermeni kökenli. İsimlerini veririm gerekirse. Erdoğan ne yapmış? Kürtlere yönelik baskı yapıyor. Gidiyor 72 yaşındaki bir kadını gözaltına alıyor.
Sofi Nurettin'i bulamadık. Mesek Nine'yi götürelim. Yani Mesek Nine'yle senin ne derdin var? Bu kadın terörist mi? Böyle bir durum var. YPG şu anda bölgede çok yüksek bir noktaya geldi. Evet, en büyük desteği de Erdoğan verdi. Kürdistan'ı Erdoğan kuruyor zaten. Doğru. Barzanistan'ı danışmanıyla Mesut Barzani'nin baş danışmanı İlnur Çevik, Kemalist Yobaz rejimin sabotajcı olan Türk İş Daily News çalıştırmış bir adamı. Orada milyoner, milyarder oldu. Aynı adamlar. Yani Sefin Rizai, karısı MİT elemanıdır. Ankara'da yıllarca çalıştı. Ben iyi tanırım Sefin Rizai'yi. Barzanilerin Ankara temsilcisiydi ben Ankara'da olduğum yıllarda. Karısı MİT elemanı. İran Kürtlerinden. Oradaki Neçirvan Barzani şu anda başbakan. Onun oğlu Mesut Barzani'nin çocukları hepsi oradaki istihbarat orduyu yönetiyor. İlnur Çevik, sahtekarı, Kemalist Yobaz rejimin, sabotajcı Mason rejimin önde gelen atlısı. Bakıyorsunuz ben bölgedeki Atilla Doğan'ı tanırım. Petrol yatırımları olan pek çok ismi tanırım. Orada binden fazla MİT'in, özel harbin istihbarat elemanı çalışıyor. Tabii benim içeride adamlarım her zaman vardır. Ne yapmışlar? Van'da Meptader'e şu başörtülü HDP'li kadına operasyon yapmışlar. Hedef saptırmak için 7 kişiyi gözaltına almışlar. Evini aramışlar, ofisini aramışlar ve bir kadın daha hapse girdi. Meptader Derneği'nin başkanı, HDP'nin sosyal faaliyetlerini yürüten kadınlardan, devrimci kadınlardan bir tanesi daha Erdoğan faşizmi, yeşil faşizm sonucu içeri girdi. Süleyman Soylu hedef saptırmaya çalışıyor. Kürtleri dövüyor. Ne zaman zaten ülkemizde bir olay olsa Kürtleri dövüyorlar. Alavere dalavere Kürt Mehmet nöbete diye söz zaten meşhur olmuştur. Faşizm yapıyorlar. Ülkemizin vatandaşı olan insanları terörist gösteriyorlar. Böyle bir rejim Kolombiya'da bile yok. 25 yıldır iç savaş var Kolombiya'da. 2 sene önce yapılan referandumda %49, %51 çıktı. Sahtekarlık yaptı rejim ve halk sokaklarda. Artık dağlarda, tepelerde yaşamak istemiyor. Rejim devrilmiyor. 25 yıldır uğraşıyorlar. FARC grubunu Amerika Biden destek verdi ve Kolombiya'da duruma el koydu. Bolivya'da duruma el koydu. Venezuela'da duruma el koymak üzere. Biden Güney Amerika ülkelerini devralıyor. Nikaragua, El Salvador ve diğer Güney Amerika ülkeleri de tekrar Biden'la beraber demokratların güdümüne giriyor. Rusya ve Çin etkisini kaybediyor bölgeden. Dolayısıyla bölgenin zenginlikleri, altını, kokaini, uyuşturucusu artık CIA'nin kontrolünde tekrar. Erdoğan'a ekmek yok burada. Söyleyeyim yani. Sonra ben söyleyince kızıyorlar.
Amerika işini bilir. Sedat Peker de işini biliyor. Yani Amerika'ya sırtını dayayarak ne kadar minnetçi olduğunu gösterdi. Feridun Sinirlioğlu denen şerefsiz İsrail yanlısı, aynı İlnur Çevik gibi Erdoğan'ın sağ kolu ve Birleşmiş Milletler temsilcisi ve baş danışmanı oldu daha yakın tarihte. Yani iki maaş bizim bildiğimiz kaç maaş birden alıyor ve İsrail yanlısı sabotajcılar Erdoğan'ı korumaya çalışıyorlar. Ayakta tutmaya çalışıyorlar. Biz de bunları deşifre etmeye çalışıyoruz. Bakalım bebekleri hapisten çıkartabilecek miyiz? Masum kadınları, ülkemizin namuslu insanlarını, günah keçisi yapılan garibanları hapisten çıkartabilecek miyiz? Çıkartamıyoruz. Uğraşıyoruz fakat bu rejim Nuh diyor, peygamber demiyor. Çok kibirli. Görüyorsunuz kibirlerini. Hadlerini çoktan aştılar. Tövbe ve istiğfar etmiyorlar. O yüzden Amerika'nın yöntemleri bence doğru. Amerika Erdoğan'ın kokain damarını kesti, Mehmet Ağar'ın. Zaten Türkiye'de köşeye sıkıştılar. Avrupa Birliği, Amerika yaptırımlar arka arkaya geliyor. İşi de endüstriye destek veren Erdoğan rejimle artık birebir isim isim, şirket şirket yaptırım uygulayarak Türkiye'yi cezalandırmıyorlar. Erdoğan'ın ve MİT rejiminin haramilerini, IŞİD endüstriyacı, uyuşturucu işi yapan haşhaşinleri cezalandırıyorlar. İran Savama'yla iş tutmuş. Drug karteli olmuş. Şerefsizleri cezalandırıyorlar.